Merhaba, ben Ender Yıldız. Bu videomuzda Nvidia'nın G T X altı yüz elli Ti ekran kartını inceleyeceğiz. Nvidia'nın altı yüz serisi ekran kartları ailesi gün geçtikçe genişlerken G T X altı yüz elli ile altı yüz altmış arasındaki performans farkı bu iki kart arasında yerleştirecek yeni bir kartın da habercisi oldu. Zamanında oldukça popüler olan sekiz bin sekiz yüz G T'nin varisi olarak adlandırılan bu yeni kart GeForce G T X altı yüz elli Ti olarak adlandırılıyor. G T X altı yüz elli Ti'nin teknik özelliklerine baktığımızda yirmi sekiz nanometre üretim teknolojisiyle üretilen Kepler mimarisine sahip G K yüz altı yongasına sahip olduğunu görüyoruz. dört adet aktif S M X birimiyle yedi yüz altmış sekiz CUDA, altmış dört doku ve on altı R O P birimi sunan kartta yüz yirmi sekiz bit arayüze sahip G D D R beş bellekler kullanılıyor. dokuz yüz yirmi beş megahertz çekirdek, beş bin dört yüz megahertz bellek hızlarına sahip altı yüz elli Ti'de S L I ve G P U Boost teknolojilerinin yer almadığını görmekteyiz. Çalışmak için bir adet altı pinli ek P C I Express güç girişine ihtiyaç duyan kartın yüz on watt T D P değeri bulunuyor. Elimize ulaşan G T X altı yüz elli Ti bir test örneği olduğu için herhangi bir kutu içeriği bulunmuyor. Bu yüzden incelememize kartın fiziksel yapısıyla devam edelim. altı yüz elli Ti fiziksel anlamda düz altı yüz elliye oldukça benziyor. Referans tasarıma sahip olan kartın baskı devresi bir hayli ufak. Belleklerin soğutulmadığı kartın G P U'sunu soğutmak için yine ufak çaplı bir alüminyum blok ve fanın kullanıldığını görmekteyiz. Çalışmak için bir adet altı pinli P C I Express güç girişine ihtiyaç duyan kartta S L I köprüsü bulunmazken video bağlantıları olarak iki adet D V I ve bir adet mini H D M I bağlantısı bulunmakta. Nvidia GeForce G T X altı yüz elli Ti'nin fiziksel özelliklerini de tanıdığımıza göre artık testlerimize başlayabiliriz. Ekran kartlarını test etmek için sentetik uygulamaların yanı sıra çeşitli oyunlardan ve bunun dışında genel amaçlı G P U hesaplama uygulamalarından da yararlanmaktayız. Testlerimize ilk olarak her zamanki gibi üç D Mark on birin Extreme sonuçlarıyla başlıyoruz. G T X altı yüz elli Ti bu testte bin dört yüz seksen altı puan alarak H D yetmiş yedi yetmişi açık farklı geride bırakmayı başarıyor. altı yüz elli Ti'ye hız aşırtma uyguladığımızda ise kartın H D yetmiş sekiz elliye bir hayli yaklaştığını görmekteyiz. üç D Mark on birin grafik sonuçlarına baktığımızda yine benzer bir tablo karşımıza çıkıyor. altı yüz elli Ti standart hızlarında çalışırken H D yetmiş yedi yetmiş ile yetmiş sekiz elli arasında yer alırken hız aşırtma ile beraber H D yetmiş sekiz elliye oldukça yaklaşmakta. Engine Heaven testlerine baktığımızda G T X altı yüz ellinin bu testte H D yetmiş yedi yetmişe daha yakın skorlar elde ettiğini görüyoruz. G T X altı yüz elli Ti hız aşırtma ile beraber performansını bir miktar arttırsa da H D yetmiş sekiz elliye yaklaşması bu testte pek mümkün olmuyor. Ekran kartlarını oldukça zorlayan Metro iki bin otuz üç sonuçlarına baktığımızda G T X altı yüz elli ve altı yüz elli Ti'nin bu noktada yirmi kare saniye sınırlarında kaldığını görmekteyiz. Büyük ihtimalle bellek ara birimdeki limitlerden dolayı daha fazla yüksek kare saniye oranı sunamayan ekran kartları hız aşırtmayla bile yaklaşık yirmi üç kare saniye vererek bu noktada H D yetmiş sekiz yetmişin oldukça gerisinde kalmaktan kurtulamıyor. Metro iki bin otuz üçte fizik desteğini de aktif hale getirdikten sonra ekran kartlarının bir miktar daha oynanabilirlik sınırından uzaklaştığını görmekteyiz. Sıradaki testimiz olan Crysis iki sonuçlarını değerlendirdiğimizde altı yüz elli Ti'nin bir kez daha H D yetmiş yedi yetmişin az farklı önünde yer aldığını görüyoruz. Kartı hız aşırtma uyguladığımızda ise sonuçlar neredeyse hiç değişmemekte.
A M D mimarilerine daha yatkın olan Civilization beş sonuçlarına baktığımızda altı yüz elli Ti'nin yine H D yedi yetmişin bir miktar önde yer aldığını görüyoruz. altı yüz elli Ti hız aşırtma ile beraber bir miktar daha hızlansa da yine de kartın fazla hız aşırtmayla ölçeklenmediği gözlerimizden kaçmıyor. Bir sonraki testimiz olan dört Showdown'un sonuçlarına baktığımızda A M D kartların yine daha başarılı olduğunu görmekteyiz. G T X altı yüz elli Ti hız aşırtmayla bile H D yetmiş yedi yetmişin on kare saniye gerisinde kalmaktan kurtulamıyor. Batman serisinin son oyunu olan Arkham City'nin sonuçlarına baktığımızda altı yüz elli Ti ile yetmiş yedi yetmişin kafa kafaya sonuçlara imza attığını görüyoruz. G T X altı yüz elli Ti hız aşırtma ile beraber yine ufak bir miktarda ölçeklenerek puanını otuz kareden otuz üç kare saniyeye çıkarıyor. Nvidia kartların oldukça sevdiği F X A A teknolojisini aktif hale getirdiğimizde ise standart hızla çalışan G T X altı yüz elli Ti'nin Radeon H D yetmiş sekiz elliyi bile geride bıraktığını görüyoruz. Nvidia kartlarla daha iyi anlaşan bir başka oyun olan Battlefield üçün bin altı yüz seksen çarpı bin elli sonuçlarına baktığımızda altı yüz elli Ti'nin kırk iki kare saniye, hız aşırtılmış altı yüz elli Ti'nin ise kırk beş kare saniye verdiğini görmekteyiz. Bu testte Radeon H D yetmiş sekiz elli kırk yedi nokta dört kare saniye ile G T X altı yüz elli Ti'yi az farkla geride bırakmayı başarıyor. Çözünürlüğü Full H D yani bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksene yükselttiğimizde ise sonuçların yine değişmediğini görmekteyiz. Bu testte dikkatimizi çeken bir detay ise G T X altı yüz elli Ti'nin yükselen çözünürlükle beraber bellek bant genişliği sıkıntısı yaşaması. Artan çözünürlükle beraber G T X altı yüz elli Ti ile H D yetmiş sekiz elli arasındaki farkın bir miktar daha açıldığını görüyoruz. Son oyun testimiz olan Skyrim'in bin altı yüz seksen çarpı bin elli çözünürlükteki skorlarını değerlendirdiğimizde altı yüz elli Ti'nin yine çok az bir farkla yetmiş yedi yetmişi geride bıraktığını görmekteyiz. Hız aşırtmayla beraber bu fark bir miktar daha açılsa da bu testte de G T X altı yüz elli Ti H D yetmiş sekiz elliyi yakalamaktan oldukça uzak. Skyrim'in çözünürlüğünü bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksene yükselttiğimizde ise altı yüz elli Ti'nin H D yetmiş yedi yetmişin bir miktar gerisine düştüğünü görüyoruz. Yine de altı yüz elli Ti hız aşırtmayla beraber durumu toparlayarak yetmiş yedi yetmişin önde yer almayı başarıyor. Oyunların ardından genel amaçlı G P U hesaplama uygulamalarından Compute Mark'ın skorlarına baktığımızda altı yüz elli Ti'nin hatta bütün Kepler mimarisine sahip kartların A M D'nin yedi bin serisi kartlarından daha geride yer aldığını görüyoruz. G P U'lar için bir diğer genel amaçlı hesaplama uygulaması olan LuxMark'ın sonuçlarına baktığımızda aradaki farkların daha da açıldığını görmekteyiz. G T X altı yüz elli Ti yüz yirmi dört puan alırken H D yetmiş yedi yetmiş dört yüz otuz beş, H D yetmiş sekiz elli ise altı yüz elli beş puan alıyor. Ekran kartlarının takılı olduğu sistemin boştaki ve yük altındaki güç tüketim değerlerine baktığımızda boştaki değerlerin genel olarak birbirlerine yakın olduğunu görmekteyiz. Yük altındaki ise sonuçlar oldukça değişken. Bu testte G T X altı yüz elli Ti yük altında yüz doksan altı watt güç tüketirken H D yetmiş yedi yetmiş iki yüz altmış dört, H D yetmiş sekiz elli ise üç yüz on iki watt güç tüketmekte. Son test tablomuzda ise ekran kartlarının boştaki ve yük altındaki sıcaklıkları yer alıyor. G T X altı yüz elli Ti'nin referans tasarımı boşta yirmi dokuz, yük altında ise yetmiş bir derece sıcaklığa ulaşıyor.
G T X altı yüz elli Ti'nin performansını değerlendirdiğimizde kartın standart G T X altı yüz elliye kıyasla bir hayli hızlı olduğunu görmekteyiz. Özellikle iki katına çıkan CUDA işlem birimi yüz yirmi sekiz bit bellek ara birimine rağmen altı yüz elli Ti'ye adeta ilaç gibi gelmiş. Kart böylece rakibi olan Radeon H D yetmiş yedi yetmişi birçok oyun ve uygulamada rahatlıkla geride bırakmayı başarıyor. Hız aşırtma potansiyeli olarak ise fazla verimli olmayan referans tasarımlı kart, bellek hızlarının fazla yükselmemesinden dolayı kullanıcılara hız aşırtma potansiyeli olarak fazla bir şey sunamıyor. Bu noktada üreticilerin farklı tasarımına sahip baskı devre kullanmaları sonucunda daha yüksek hız aşırtma potansiyeli sunacak G T X altı yüz elli Ti'ler de yakın zamanda piyasada olacaktır. G T X altı yüz elli Ti her ne kadar bir sekiz bin sekiz yüz G T efsanesini tekrardan gün ışığına çıkarmasa da kartın son dönemde üretilmiş olan en iyi fiyat performans ürününe sahip ekran kartlarından biri olacağını da söylemek yanlış olmaz. Şayet yakın zamanda yeni bir ekran kartı almayı düşünüyorsanız ve fiyat performans oranı sizin için önemliyse altı yüz elli Ti'yi tercihleriniz arasında bulundurmanızda fayda var. Bu videomuzda Nvidia'nın yeni ekran kartı G T X altı yüz elli Ti'yi inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.